Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kümesimde yakalamış olduğum garip görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Ee, bu hafta sonunda eğlenceli bir video sizi bekliyor. Umarım bu videoyu çok beğenirsiniz. Ee, bu video komedi amaçlı hazırlandı. Ee, dilerseniz bu tür videoların gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına kesinlikle belirtin. Ee, her zaman eğitim, her zaman tedavi videosu olmaz. Kümesimizde eğlenceli görüntüler de olsun istiyorum. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Lan oğlum, amacın ne senin? Terbiyesiz. Gel buraya. Bırak horozu. Lan bütün garip görüntüler benim kümesimden mi çıkacak ya? Bu nedir arkadaş? Çok seviyorsan sana eş alalım. Sen daha bebeksin ya. Verdiğim yemekle mi alakalı bilmiyorum. Bütün hayvanların birbirine saldırıyor. Hepsi aktif maşallah. İyilik yaptık, hayatını kurtardık ya. Bu görüntüleri mi görecektim ben? He? Ayıp değil mi? Yemek yediğin kabın evine böyle yapılır mı?
Her şeyi sana anlatacağım ama ilk önce beni dinlemen lazım. Ya bir dinle beni, ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni.
Tamam, anlat, dinliyorum bakalım neler anlatacaksın.
Murat gilin damından atlayamadım. Murat gilin damından atlayamadım. Lilalarım döküldü, toplayamadım.
Bu muydu yani? Aferin sana, bir de dalga geçiyorsun.
Hava çok sıcak zaten, oynayacak bir tane bile arkadaşım yok. Benimle ilgilenmiyorsun hiç. Tek başımayım, anlıyor musun? Canım çok sıkılıyor. Annem beni terk etti, sana bıraktı. Beni beslemen lazım. Benimle ilgilenmiyorsun hiç. Tek başımayım, anlıyor musun? Canım çok sıkılıyor.
Buradan seni izleyenlere söylemek istediğin bir mesaj var mı?
Buradan Melike'ye seslenmek istiyorum. Melike! Ay pardon Melike. Ya şaka yaptım, şaka şaka. Hey, size sesleniyoruz. Sokak hayvanlarına yem verin, su verin. Çünkü biz konuşamıyoruz. Yazın su, çok susuyoruz, kış olunca da çok üşüyoruz. Bizleri artık çok sevin.
Bak bırakıyorum yere. Adam akıllı duruyorsan dur bu evde ha. Yeter artık. Yetti kalan.
Aha gene bastım. Lan oğlum ne istiyorsun bu horozdan lan? Ayıp lan, ayıp lan. Ne istiyorsun sen bu horozdan? Bırak lan horozumu. Git kendine bir kedi bul. Allah Allah. Kedimiz maalesef bu kadar yaramaz. Ee, kedimizin yine komik görüntülerini videomuza eklemeye devam edeceğim. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur izlemekten. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kümesini bana bırakabilirsin. Söz veriyorum, bir daha bir şey yapmayacağım.
Hey, size sesleniyoruz. Sokak hayvanlarına yem verin, su verin. Çünkü biz konuşamıyoruz. Yazın su, çok susuyoruz, kış olunca da çok üşüyoruz. Bizleri artık çok sevin. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.